Tekirdağ'daki Uzun Hacı Yeraltı Barajı'nın hemen yanında bulunuyoruz. Devlet Su İşleri tarafından 2019 yılında başladı. Tekirdağ'daki Uzun Hacı Yeraltı Barajı'nın hemen yanında bulunuyoruz. Devlet Su İşleri tarafından 2019 yılında başlatılan projenin bir parçası olan bu yeraltı barajı bölgeye yılda 287 bin metreküp su sağlıyor.
Bu bizim yeraltı besleme projemiz 2021 yılında başladı etüt aşamasında. Daha sonra etütten sonra 2022 yılında projesini yapıp daire imkanlarıyla tamamladık projemizi ve şu anda da çalışmaya başlamıştır. Yeraltını takviye yapmak amacıyla Ergene çayı üzerinden bir boruyla 100 metre derinliğindeki bir yer altına suyu takviye yapıyoruz. Projemizin amacı o. Yaptığımız projeyle yılda 287 bin metreküp içme suyu amaçlı yeraltı suyunu takviye etmekteyiz. Bu projemizde biz tarım alanlarında kullanma amacıyla değil de genelde içme suyu amacıyla bu projemizi gerçekleştirdik.
Bu hikaye en dipten başlıyor. Yolculuğun varış noktasında seni başarı bekliyor.
Sermaye piyasalarının yenilikçi gücü A1 Kapital sizleri dijital çağın yatırım dünyasına bekliyor.
Beklediğiniz gün geldi. Efsane Kasım ve efsane yaşayanlar. Bu Berk.
Grazie, bella, bellissimo abi.
Arkadaşlar merhaba. 23 Ekim 2023 Pazartesi gününden herkese selamlar, sevgiler. Ve Mustafa Yalçın yeni videoya başlıyoruz. Sevgili dostlar, birkaç günlük aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu defa Yusufeli yeni ilçe yerini gören farklı bir noktadan sizlerle birlikteyiz. Şöyle kısaca tarif etmek istiyorum. Yusufeli'nin çehresi ne kadar değişti, ne kadar binalar yapıldı. Yeni Yusufeli diyoruz artık. Yeni Yusufeli de demeyelim arkadaşlar. Eski Yusufeli artık şurada Yusufeli Barajı'nın gölünün derinliklerinde kaldı. Artık Yusufeli bizim için burası. Birkaç ay içerisinde yapılan değişiklikler. Yani bu yılın baharından sonra Yusufeli'nde neler değişti? Değerli dostlar, öncelikle şu bölgelerde, şu evlerin ön tarafında kaldı. O bölgenin ayrıyeten çekimini yapmıştım zaten. Öncelikle merkez burası arkadaşlar. Birinci bölge dediğimiz Yusufeli'nin kalbi, işte hükümet konağının, Adliye Sarayı'nın olduğu yer. Şu çatısı yeşil olan binalar. Şu bina arkadaşlar Adalet Sarayı. Karşı tarafta da hükümet konağı var. Diğer yerlerde yine çatısı yeşil olarak gözüken binalar. Yani kurumlara ait olan binalar çatıları yeşil. Diğer binalar normal vatandaşların binaları.
Şu bölgede özel idarenin yaptırmış olduğu dükkanlar vardı. Onlar bu bahardan sonra faaliyete geçti. Güzel bir görüntü oluşturdu. Çok değil, kanalda geriye doğru 2 veya 3 video giderseniz buranın şu iç bölgenin çekimlerini yapmıştım. O bölgenin çekimlerini de izleyebilirsiniz. Burada yapılan yeni bir inşaat var. Bu inşaat şahsa ait bir inşaat. Sanırım ev olarak yapılıyor. Belki alt tarafları dükkan olarak olabilir. Burada yine bir kişiye ait bir inşaat, kuruma ait bir inşaat değil. Sonradan yapıldı. Aşağıya doğru geliyoruz arkadaşlar. Şöyle Yusufeli'nin birinci bölge dediğimiz bölgenin kuzey tarafı, arka taraf. Burada depolar var. Şu görmüş olduğunuz her şey depo. İnşaat malzemesi üzerine satış yapan esnafların kullanmış, depo olarak kullanmış olduğu yerler arkadaşlar. İnşaat malzemesi satan firmalarda bu bölgelerde şu evlerin alt tarafı arkadaşlar böyle ta başa kadar komple dükkan. Bu evlerin, apartmanların alt tarafları. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle baktığımız zaman şu apartmanlar 7 kat. Seviyesinden yol geçtiği için 2 katı, 3 katı yol seviyesinin altına denk geliyor. Ayrıca yolun üst tarafından, yani şu ana caddenin üst tarafından da yine dükkanlar var bu apartmanın. Hem en alt katları dükkan, hem ortadan itibaren, arka caddeden itibaren olan yerleri dükkan. Komple böyle aşağıya doğru arkadaşlar ta şu apartmanlara varana kadar dükkan. Şu bölge terminalin olmuş olduğu bölge. Aynı zamanda Yusufeli itfaiyesi kırmızı renkli, biraz yakınlaştıralım. Şurası arkadaşlar. Yusufeli'nin birinci bölge dediğimiz bölgenin genel görüntüsü bu vaziyette. Şimdi değerli dostlar, biz nereye gideceğiz? Şöyle hemen geriye doğru dönelim. Şu vadinin içinden içeriye doğru yukarı doğru devam edip gideceğiz. Yukarıda bir gölet varmış. Ben bu Yusufeli'nin bu tarafını hiç bilmiyorum. Birinci bölge dediğimiz bölgenin arka tarafları arkadaşlar. Şöyle dağ taş. Bakın arka taraftan. Bir de bir soru vardı. Onu hemen cevaplandırmaya çalışayım bu bölgeden. Arkadaşlar hiç ağaç yok, her taraf kuru, hiç yeşilti yok diye birden fazla yorum gelmişti. Sevgili dostlar, yeşilti var, ağaç da var. Nasıl var? Yani yeni dikilmiş ağaç var. Eski ağacın olmasını zaten beklemiyoruz. Çünkü yeni kurulmuş bir ilçe. Burada eski ağaç zaten yok. Burası etrafını, çevresini görüyorsunuz. Dağ taş. Daha önce de ilçe kurulmadan önce de şu şekilde olduğu gibi dağdı. Bir miktar etrafı düzeltilmiş, ilçe kurulmuş. Ama ağaç olarak baktığımız zaman bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın bunlar hep ağaç.
Şöyle ön tarafta. Ve kuru değil bunlar, normal bildiğimiz çınar ağaçları. 2-3 gün önce çekmiş olduğum videoda da zaten belirtmiştim. Ağaçlar tutturmak gerçekten çok zor. Zemin taş, alt taraf taş, toprak yok. Bu bölge zaten kayalık bir bölge. Aşağıdan verimli tarım toprakları taşınarak bu bölgelere döküldü. Şu evlerin arasındaki boş alanlara bu topraklar dökülüp ağaçlandırma, işte yeşillendirme, çim ekme çalışmaları yapıldı. Yalnız aşağıdan gelen toprakla gerçekten ağaç tutma işi biraz zor. Daha önce de belirtmiştim. En fazla olan yer 1 metre arkadaşlar. 1 metreden sonrası yine taş. Onun için ağaçlar biraz nazlı oluyor. Yani çok sulanması gerekiyor. Hatta çokça kuruyor. Kuruyan ağaçların yerlerine tekrar tekrar yenileri dikiliyor. Zamanla Yusufeli kendi çevresini güzelleştirecek. Yusufeli insanı diyelim arkadaşlar. İnsanın olduğu yerde inanın güzellik olur. İnsan yaşadığı yeri yeşertir. Yaşanılacak bir alana getirir. Bundan eminim. Bu ilçe yeni kuruldu ama yakın tarihte bir şey bekleyemeyiz zaten. Yakın tarih dediğimde 3-5 yıl içinde yavaş yavaş hem Yusufeli'nin çevresi yeşillenecektir, hem dikilmiş olan ağaçlar yeşillenecektir. Sulama göleti dedikleri bir yer var. Şu dereye yukarı gideceğiz. O dereye yukarı gidelim bakalım. Orada ne var? Yolculuğumuz böyle yukarıya doğru devam ediyor. Burada da taştan bir yapı var. Dedikleri gibi gölet bu mudur acaba? Birinci bölge dediğimiz yer, daha önce birkaç video çektik. Birçok video çektik daha doğrusu burada. Şöyle depo tarzı bir şeyler var. Bir yerler var. İşte sel gelir, burayı su alır gibi yorumlar geliyordu. Arkadaşlar o aşağıda görmüş olduğunuz derenin geri tarafında yapılan işler. Şöyle etrafı dağlarla çevrili. Daha da yukarı çıktığımız zaman bakın yeşillikler var taşların arasında. Artvin, daha doğrusu Artvin demeyelim de Karadeniz coğrafyası böyle arkadaşlar. Dağın taşın arasından yeşilti çıkabiliyor. Daha aşağıda kaldı dostlar bakın.
Artık her Türk vatandaşı Türkiye petrollerinin yeni gaz sahasından kazanma fırsatına sahip. En büyük gaz sahasının keşfinin ardından Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, vatandaşların ülkelerinin kaynaklarından kazanmalarına olanak tanıyan benzersiz yüksek getirili tahvil
Yeşilti çıkabiliyor. Ta aşağıda kaldı dostlar. Bakın. Biraz daha yaklaştırırsak. Yusufeli yeni yerleşim yeri aşağıda kaldı. Ta dağların arasından bir miktar gözüküyor. Geldiğimiz yol şuradan çıktık geldik. Sulama göleti diyorlar arkadaşlar. Sulama göleti mi yoksa aşağıda sel için önlem alınmış bir gölet mi bilmiyoruz. Çıkalım bakalım. Buranın yolu kötü arkadaşlar. Bakın burada olduğu gibi taş kayalı. Onun için aracı getirmedim. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye. Şöyle yukarıda arıları olan birisi var. Bir ev gibi bir şey yapmış orada. İşte gölet burası. Değerli dostlar. Şu anda su yok. Şu bölgede az bir miktar su var. Yapımı da hala devam ediyor. Sanırım bu yüzey, şu üzerinde bulunmuş olduğumuz yüzey betonlanacak diye tahmin ediyorum. Şöyle kenarlarında olduğu gibi. Alt tarafta bir tane gider gibi bir şey var. Bir de şu üst tarafı sanırım dolu, tam dolduğu zaman. Ya bu sulama göleti tarzında bir şey bence, bilmiyorum ama içme suyu değildir herhalde. İçme suyu buradan gelmiyordur. Yukarıda yerleşim alanı yok. Yukarısı olduğu gibi vadi, dere. Bir tane iş makinesi var. Şöyle de bir düz alan var. Şöyle göletin kenarları var. Burası belki su biriktirme için güzel bir alan olabilir. Şu anda tam bitmemiş. Yapımı da devam ediyor. Su az bir miktarda olsa su geliyor. Bu su kış boyunca burada birikebilir. Bu alanı doldurulabilir. Sonra da aşağıya doğru bırakılabilir. Belki bu kanallar ile Yusufeli'ndeki hobi bahçeleri ile bağlı olabilir bu kanallar. Bilmiyorum. Yusufeli merkezde oturup da bu konu hakkında bilgi sahibi olan varsa izleyenlerimiz bize yorumlar kısmında gerekli açıklamayı yapsın. Biz de bilgilenelim. Geldik. Buraları gördük arkadaşlar. İşte sulama göleti, sulama göleti dedikleri alana geldik. Yusufeli'nin arka tarafında bir yerde. Bayağı da geride yani.
3 kilometre falan var tahmini. Gerçi Yeni Yusufeli'de 3 kilometre, 5 kilometre artık bize göre çok büyük bir uzaklık değil. Çünkü biz alıştık Yeni Yusufeli'deki bölgeler, etaplar arasındaki uzaklığa. Dün akşam bir yere ölçmüştüm arkadaşlar. Aslında Yusufeli'nin bir ucunda ben oturuyorum. 4. bölge 1. etap dediğimiz aslında Kaçkar Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi olarak geçiyor. Yavaş yavaş artık cadde isimleri, mahalle isimleri verildi. Var direklerde tabelalar vesaire gözüküyor ama biz de alışacağız zamanla. Şimdi şu anlık kendi mahallemizi ezberlemeye, kendi adresimizi ezberlemeye başladık. İleriye doğru diğer mahallelerde ezberleyeceğiz. En uç mahalleden öbür Yusufeli'nin daha alt mahallesine olan uzaklığı dün akşam ölçtüm. 6 kilometre civarında arkadaşlar. Bir boydan bir boya. Yusufeli, öyle düşünün. Onun için birkaç kilometre, hani 2 kilometre, 3 kilometre çok bir mesafe değil. Eski Yusufeli'den biz çok alışkın değiliz öyle mahalleler arası çok uzak olmasını. Genelde Yusufeli'nin merkezi zaten hep bir noktadaydı. Şimdi dağınık olduğu için yavaş yavaş bu uzaklığa, mesafeye de biz de alışıyoruz. İçinden yol geçtiği için çatısı yeşil olarak gözüken binalar, yani kurumlara ait olan binalar çatı gören farklı bir noktadan sizlerle birlikteyiz. Şöyle kısaca tarif etmek istiyorum. Yusufeli'nin çehresi ne kadar değişti, ne kadar binalar yapıldı. Yeni Yusufeli diyoruz artık. Yeni Yusufeli de demeyelim arkadaşlar. Eski Yusufeli artık şurada Yusufeli Barajı'nın gölünün derinliklerinde kaldı. Artık Yusufeli bizim için burası. Birkaç ay içerisinde yapılan değişiklikler. Yani bu yılın baharından sonra Yusufeli'nde neler değişti? Değerli dostlar, öncelikle şu bölgelerde, şu evlerin ön tarafında kaldı. O bölgenin ayrıyeten çekimini yapmıştım zaten. Öncelikle merkez burası arkadaşlar. Birinci bölge dediğimiz Yusufeli'nin kalbi, işte hükümet konağının, Adliye Sarayı'nın olduğu yer. Şu çatısı yeşil olan binalar. Şu bina arkadaşlar Adalet Sarayı. Karşı tarafta da hükümet konağı var. Diğer yerlerde yine çatısı yeşil olarak gözüken binalar, yani kurumlara ait olan binalar, çatıları yeşil. Diğer binalar normal vatandaşların binaları. Şu bölgede özel idarenin yaptırmış olduğu dükkanlar vardı. Onlar bu bahardan sonra faaliyete geçti. Güzel bir görüntü oluşturdu. Çok değil, kanalda geriye doğru 2 veya 3 video giderseniz buranın şu iç bölgenin çekimlerini yapmıştım. O bölgenin çekimlerini de izleyebilirsiniz. Burada